Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ciğer sote, lokum gibi bir ciğer sote yapacağız. Sizi hiç bekletmeden şimdi hemen tarife geçiyorum. Bir tavaya dört beş kaşık sıvı yağ aldıktan sonra üzerine biraz kuyruk yağı alalım. Kuyruk yağlar eriyince içinden bu bir kevgir yardımıyla çıkaralım. Bir adet soğanı doğrayıp içine ilave edelim. Arada karıştıralım. Bir iki dakika kavurduktan sonra yüreği, önce yürek vardı biraz, onu ilave ettim. Yüreği biraz pişirmek istiyorum. Ciğer daha çabuk pişiyor. Üzerine ince doğradığım biberleri ilave ediyorum. Hepsini birden kavuruyorum. Tuzunu ilave edelim. Karabiber, salçayı, sulandırdığım salçayı ilave ediyorum. Ve hepsini bu şekilde bir iki dakika kavuruyorum. Bir adet domates, kabuğu soyulmuş ve ince doğranmış. Domatesler de sotelendikten sonra içerisine bu şekilde doğradığım ciğerleri ilave ediyorum. Ben kuzu ciğer kullandım. Yarım kilo. Şimdi karıştıralım. İyice karıştıralım. Kapağını kapatalım. Arada kontrol etmek şartıyla bir yarım saat pişirelim. Hiç su ilave etmeden pişirelim arkadaşlar. Ara sıra kontrol edelim bu şekilde.
Videomu buraya kadar izlediyseniz mutlaka yorumlara bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. dokuz yüzden fazla videom var. Mutlaka sizin için de olanı vardır. Bir göz Suyunu bu şekilde çektikten sonra ve lokum gibi piştikten sonra altını kapatalım. Bakın şahane oldu. Şimdi servis zamanı. İster kahvaltıda, ister ana yemekte. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.